Boyun eğme, patronlardan hesap sor. Boyun eğme, patronlardan hesap sor. İnsanca bir yaşam sosyalizmde. İnsanca bir yaşam sosyalizmde. İnsanca bir yaşam sosyalizmde.
Sevgili dostlar, değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarımız, öncelikle sizleri bir Mayıs iki bin yirmi ikiyi düzenleyen DİSK, KESK, TMMOB, Türk Tabipleri Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği adına ve bir Mayıs iki bin yirmi ikinin bütün katılımcı kurumları adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve bir Mayıs'ın umuduyla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün burada bundan tam kırk beş yıl önce bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı anmak için toplandık. Bu meydanda tam kırk beş yıldır bir anıyı yaşatıyoruz. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de emeğin ve hürriyetin türküsünü söyleyen yüz binler olarak buradaydık. Umut buradaydı, direnç buradaydı. Ülkemizi ve dünyayı değiştirme inadı ve ısrarı, emeğin Türkiye'sini, emeğin dünyasını kurma iradesi buradaydı. Fabrikalardan, atölyelerden, şantiyelerden, belediyelerden, okullardan, üniversitelerden, hastanelerden, tersanelerden, ofislerden, sinema setlerinden gelmiştik. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla bu düzen böyle gitmez diyenler olarak biz buradaydık. Ancak baskı ve sömürü düzeninin tetikçileri de buradaydı ve pusudaydı. Kol kola omuz omuza vermiş, bambaşka bir dünya özlemini halaylarıyla, türküleriyle seslendirenlere, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan ekmek, gül ve hürriyet günlerine olan umudumuza saldırdılar.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Sevgili dostlar, o günden bugüne kadar ekmek, gül ve hürriyet günlerine olan düşmanlıkları bitmiş değil. bin dokuz yüz yetmiş yediden on Ekim katliamına kadar bu ülkede baskılar ve katliamlar bir yönetme biçimidir çünkü. O günden bugüne en büyük korkuları biziz. Bizden korkuyorlar. Bazen dillerine vurur o korkuları. Ayaklar baş olunca kıyamet kopar derler. Bazen de Taksim Meydanı'nı, bir Mayıs Meydanı'nı kuşatan panzerler, barikatlar, tanklar olur o korku. Bazen de işte Gezi davasında olduğu gibi bir mahkeme fermanı olur.
Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız.
Onlar bu ülkede milyonları açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum edenlerdir. Onlar milyonlar açlık sınırının altındaki bir ücretle yaşamaya çalışırken bankaların kasalarını dolduranlar, şirketleri ihalelerle besleyenlerdir. Onlar her evde bir işsiz varken, hatta her evde bir üniversite mezunu işsiz varken kendi yandaşlarına üçer beşer maaşlar bağlayanlardır. Onlar icat ettikleri kur korumalı mevduatla yılın sadece ilk üç ayında on iki milyar lirayı bizim vergilerimizden bankalara ve sermayeye aktarırken emeklileri açlığa mahkum edenlerdir. Onlar faturalara zam üstüne zam yaparken o faturalardan en azından vergi almayarak halka nefes aldırmak yerine kendi patronlarının vergilerini sıfırlayanlardır.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P!
Onlar onlarca insanımızı direktiflerle karar veren mahkemeleri aracılığıyla zindanlarda rehin tutarak hukuksuzlukla ve adaletsizlikle iktidarlarını sürdürenlerdir. Onlar, biz kadınlar hayatın her alanında eşitsizlikle, ayrımcılıkla yüz yüzeyken kadına yönelik şiddet her gün ama her Gün daha fazla artarken İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı kararnamesiyle çıkanlardır. Onlar bu ülkede işçilerin sendikal haklarını gasp ederek, emekçilerin elini kolunu bağlayarak bu ülkeyi bir ucuz emek cenneti haline getirenler, sonra da uluslararası sermayeye yaptıkları konuşmalarda grevi yasaklamakla övünenler ve onlardan aldıkları alkışlarla iktidarlarını sağlamlaştırmaya çalışanlardır. Hani şair demiş ya, hiçbir şeye benzemez halkını satanların korkusu. İşte o nedenle korkarlar.
Faşizme karşı omuz omuza!
Evet sevgili arkadaşlar, bir yanda halkını satanların korkusu, diğer yanda bu memleketin aydınlık geleceğini temsil edenlerin onuru. Evet, gelecek biziz. Gelecek bizlerin ellerinde. O nedenle bu yıl bir Mayıs'ta bu böyle gitmez, hep birlikte değiştireceğiz diyerek alanlarda ve meydanlarda buluşuyoruz. Bu ülkeyi de bu dünyayı da kendi ellerimizle yeniden kurma irademizle buluşuyoruz bir Mayıs meydanlarında. Başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanındaki bir Mayıs meydanlarına bu irademizi ve kararlılığımızı taşıyacağız. Hep birlikte karar verdik. Gerçekleri konuşalım. bir Mayıs meydanı Taksim Meydanı'dır. bir Mayıs'ta sadece İstanbul'un değil, dünyanın, Türkiye'nin gözü kulağı bir Mayıs meydanındadır. Ama bu yıl İstanbul'da bir Mayıs meydanında bir arada yan yana olmamız yine yasaklandı, yine engellendi. Hep birlikte aldığımız kararla evet, bu yıl bir Mayıs'ı Maltepe Meydanı'nda kutluyoruz. Ama buradan çok açık bir biçimde söylüyoruz. Bütün dünyanın gözünün kulağının olduğu bir Mayıs meydanı, Taksim Meydanı olduğu gerçeğinden, bu irademizden ve kararlılığımızdan asla vazgeçmiyoruz. Uzun yıllar mücadele verdik. seksenli yılların ortalarından itibaren bir Mayıs'ı ve Taksim'i özgürleştirmek için büyük mücadeleler verdik. iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on ikide dünyanın en büyük bir Mayıs'larını yaptık bu meydanda. Ama iki bin on üç yılından itibaren Taksim Meydanı tekrar İşçi sınıfına ve emekçilere kapatıldı. Bizler Taksim Meydanı yasağının anlamını ve amacını çok iyi biliyoruz ve buradan sesleniyoruz. Hani siz Taksim'i yasaklayarak, bizleri engelleyerek, baskılarla, cezalarla susturmaya, sindirmeye çalışıyorsunuz ya, bilin ki nafiledir. Biz sussak bile tarih susmaz. Biz sussak bile bu meydan susmadı, susmaz. Biz sussak bile rüzgar susmaz işte. Ağaçlar susmaz, kuşlar susmaz, hayat susmaz. O nedenle nafiledir nafile. Hayatı her gün ama her gün kendi elleriyle ve aklıyla yaratanların sesini kısmaya çalışmanız, buna kalkışmanız nafiledir. Bugün Taksim Meydanı'ndan bunu söylüyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bu yıl yine Türkiye'nin dört bir yanında bir Mayıs meydanlarında gücümüzü, kararlılığımızı, birliğimizi, mücadelemizi, dayanışmamızı yan yana koyacağız ve büyüteceğiz. Tatile, bayrama, memlekete gidenlerimiz varsa onlar da mutlaka ama mutlaka bulundukları yerlerdeki bir Mayıs meydanlarına koşacaklar. Evet, iki bin yirmi ikide her yerde umut var, her yerde bir Mayıs var. Bize düşen bu umudu hep birlikte büyütmek. Bugün burada son sözlerimizi bu topraklarda umudu büyüten, yetmiş yaşına kadar zalimlerin karşısında tek bir kez bile boyun eğmeyen yoldaşımızın sözleriyle bitirmek istiyorum. Evet, şöyle demişti, son sözüm olduğunu düşünmüyorum. Hırsızlık, uğursuzluk, yolsuzluk yapmadım. Yaşamımdan onur duydum. Aynı onuru benim yaşıma geldiğinizde sizin de yaşamanızı umuyorum. Evet Mücella abla, biz de seninle onur duyuyoruz. Ve senin de, hepimizin de son sözü henüz söylenmedi. Ve andolsun ki Mücella ablanın sözü, Tayfun'un verası, canın inadı bizlere emanettir. Ve o emanet bir Mayıs meydanlarında en güçlü biçimiyle olacaktır.
Gezi haktır, yargılanamaz.
Ve sevgili yoldaşlar, inanıyoruz ve biliyoruz ki bu topraklarda yaşayan ve bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler hep birlikte bu düzeni bizler değiştireceğiz. İnanıyoruz ve biliyoruz ki dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. Ve inanıyoruz ve biliyoruz ki çok değil, çok değil, daha dokuz yıl önce bu meydanda yaptığımız gibi sömürünün ve zulmün elinden kurtuluşumuzu bu meydanda hürriyet türküleriyle kutlayacağız. Ve andolsun ki Taksim Meydanı'nı ilelebet bir Mayıs Meydanı yapacağız.
Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz.
Tekrar bundan kırk beş yıl önce bu meydanda kaybettiğimiz arkadaşlarımızı bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda Taksim'in ve bir Mayıs'ın özgürleştirilmesi mücadelesinde yitirdiğimiz Mehmet Akif Dalcı'yı, bin dokuz yüz doksan altı bir Mayıs'ında Kadıköy'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı, bu topraklarda eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik mücadelesinde yitirdiğimiz bütün canları, iş cinayetlerine kurban verdiğimiz bütün sınıf kardeşlerimizi bir kez daha saygıyla anıyoruz. Anılarını mücadelemizde yaşatma sözü veriyoruz. Ve iki gün sonra bir Mayıs'ta Türkiye'nin dört bir yanındaki meydanlarda omuz omuza, yan yana bu umudu, bu direnci, bu mücadeleyi büyütmek üzere yan yana omuz omuza olacağız. Bütün İstanbul halkını, Türkiye'nin dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizi, kadınları, gençleri, emeğine, ekmeğine, memlekete sahip çıkan herkesi bir Mayıs meydanlarında omuz omuza olmaya çağırıyoruz. Yaşasın bir Mayıs, Bijî Yekgulan.
Yaşasın bir Mayıs, Bijî Yekgulan. Yaşasın bir Mayıs, Bijî Yekgulan.
Evet arkadaşlar, tamam.